Bülent Bey yeni eklemiş diye.
Evet, iki tane çok güzel misafirim var.
Evet.
Kocaeli'den geldiler.
Evet.
Kocaeli'nden buradan önce Kocaeli'ne selam gönderiyoruz. Sonra Seval Hanım'a selam gönderiyoruz buradan.
Evet.
Ay evet, çok mutlu olur.
Annemize de gönderelim. Annenin ismi neydi?
Hüsniye.
Niye?
Hüsniye ablama da selam göndereyim buradan.
Bak çok güzel olur.
Umarım sizlerin şansınıza güzel bir çekim olacak.
Evet, inşallah. Baş.
Evet.
İki kız kardeş. Bakalım hangisiyle nasıl devam edeceğiz.
Aynen.
Hadi bakalım.
Evet, şansınız bol olsun. Hadi bakalım.
Şans getirsin.
Evet.
Burada hazıra kondum ben. Çanlar zaten gelmişti.
Evet. <chuckles>
Evet.
Güzel, çok memnun kaldım.
Nasıl, kasinoyu beğendiniz mi?
Çok iyi.
Çok memnun kaldık. Çok güzel.
Gayet güzel.
Ortam ferah, makineler güzel.
Evet. İnşallah bir dahaki sefer bizim misafirimiz olursunuz burada.
Seval'i de getireceğiz inşallah.
Kesinlikle.
Evet, Seval Hanım özellikle size bekliyorum. Siz bayağı bir izliyormuşsunuz. Yani her zaman telefon açmanıza fayda var yani.
Aynen öyle.
Gelmeden önce arayın. Elimden gelen yardımı yaparım size.
Evet. Çok güzel. O Garanti B B V A diye geçiyor. Promosyonunu buraya yatırdı. Her vuruşta öyle dedi.
<laughs>
Evet. İlk kez denedik. Çok güzel. Memnun kaldık.
Aynen.
Bu oyunlar da çok popüler oyunlar oldu.
Kesinlikle benim favorim bunlar.
Evet. Çok güzel. Ben de ilk geldiğimde pek acaba şeyleri Clover'larla yarışır mı dedim ama ya Clover'larla yarışıyor yani.
Hı hı.
Gerçekten çok keyifli makineler.
Yarışıyor. Çok keyifli anlar geçiriyoruz.
Evet, şimdi mecbur çekmeye başladık. Bir tane yakalayana kadar devam edeceğiz. Bu hazıra kondum. Öyle olmaz yani. Tamam. Görüşürüz.
Evet.
Değişelim.
Vallahi
Abla, ablaya geçelim.
yani biz sizin sayenizde tanıdık burayı da.
Bakalım kimde yakalayacağız.
Çekimlerinizi de bekliyoruz, yüklemenizi.
Tabii. Bu hafta valla artık çok biraz yorucu geçti bu sene benim için. Pazartesi günü senelik izne ayrılacağım. Bir, bir hafta yokum artık yani.
Evet. Tam zamanda yakalamışız.
Bir hafta.
Tanışmak istiyorduk.
<laughs> Aynen. Ben de sizlerle tanışmak benim de çok hoşuma gitti.
Ses.
Bir de böyle olunca inanılmaz keyif alıyorum.
Evet.
İnsan mutlu oluyor.
Aynen öyle. Çok güzel.
Ya iz, izler, izlerken keyif alıyor musunuz gerçekten Türkiye'deyken?
Makineleri de. Gerçekten öyle.
Kesinlikle.
Değil mi? Hep böyle
Alıyoruz, hatta en eskilere gidiyoruz yani.
Aynen.
Daha önce şey yaptıklarınıza da gidiyoruz.
en eskileri de izliyorsun.
Bayağı fanınız yani sizin.
Ses tonunuz da etkili, güzel.
Çok çok teşekkürler ya.
O da önemli.
Ne kadar ne kadar mutluluk verici bir şey yani. Çok mutlu oluyorum.
Sizi özel aradım, buldum, geldim yani orada.
<laughs> Sağ olun.
Buraya kadar gelmişken görmeden dönmeyiz dedik.
Tabii ol, olmazdı zaten.
Bir dahaki sefere inşallah buradayız zaten.
Bugün e, bugün bir bayan yazmıştı da Merit Royal'e gelmiş. Nilsu diye bir bayan. Merit Royal'e geldi, bana uğramadı ama e, Antalya'dan fark etmez Ali abi anarak oyun oynamış ve kazanarak gitmiş. E buraya kadar geldin Nilsu, o kadar oyun oynadın, insan bir uğrar yani.
Evet.
Yanımıza bir gelseydin, bir kahvemizi içseydin.
Hatta şey Ahmet abiyi falan tanıyorum.
Tanıdınız mı?
Tabii Ahmet abiyi de
Meşhur Ahmet abiyi.
Hayır, şu an burada oynuyor da adam.
burada mı?
Burada burada. <laughs>
Onu da görelim var ya.
Bence hiç görülecek tarafı yok ama görün yani.
Bak kaç kişiyi tanıttınız. <laughs>
Evet evet vallahi bak kaç kişiyi tanıttım ben.
Gerçekten öyle. Çok önemli.
Güzel gidiyor ya.
Bir ke- keyif, keyif alıyorsanız ne güzel, ne mutlu bana yani.
Evet evet.
Kesinlikle.
Veriyor yani makineler.
Evet. Yani stresli ortamlarda yaşıyoruz. Bu ufak tefek çekimlerde böyle ufak ha, kafanızı dağıtmamıza yardımcı oluyorsa benim için çok mutluluk verici.
Aynen öyle.
İnanın bakıyoruz yüklemiş misiniz diye.
Ha, bakıyorsun. <laughs> Vallahi çok iyiymiş ya.
Gerçekten öyle ama abartmıyorum.
Evet, bunları ben çok aldım ve ya kendimle bir şekilde gurur duydum yani.
Yani yılda üç dört kez geliyoruz.
Çok güzel bir şey yapmışım yani.
Annemiz korkuyor gerçi de her geldiğimizde.
Ha, geliyor mu? Ha, siz buraya gelirken mi?
İleri gideceğiz diye korkuyor.
Niçin?
Yani ileri gitmeyin, çok şey yapmayın.
Yo, ileri de gidin. Zaten kısıtlı geliyorsunuz. İstediğinizi yapın vallahi.
Evet işte. O yüzden zevk alıyoruz. Bak güzel geldi.
İyi, free game de aldık.
Evet. Oo çok iyi.
yirmi free game. Evet.
Güzel.
Orada sıkıldık ya. Yani başka yerleri gezdik. Bülent Bey'i görmeden dönmeyiz dedik.
Evet, iyi yaptınız.
Yarın döneceğiz de.
Ay- ayağınıza sağlık vallahi. İyi ki geldiniz. Bak gün, günüm, günüm renklendi ya.
Aynen. Abartısız.
Ben de şey de şu aşağı arkada Clover var. İlk defa buralara çıktı.
Eşim de Clover'cı.
Atacak mı, atmayacak mı? Atacak mı, atmayacak mı derken.
Benim eşim de Clover'cı. Hiçbir başka makineye oturtamıyorum. Şu anda hemen ona koştu.
Yo, en güzelini yapmış ya.
Bunu bile veremedi ya.
Hayır, o beş yüz kırk bin ya her an atabilir yani.
Evet.
Her an atabilir gerçi diye diye milletin ocağına incir ağacı diktik ya.
Ya biz de işte
Gelen verdi gitti. Gelen verdi gitti.
maksat eğlenmek ya.
Evet.
Ben kazancı
Tamam da rak- rakam yüksek olunca bu sefer tam kumara girdi yani. Ha şimdi düşecek, ha şimdi düşecek.
kazancı girdiğim gibi çıkma olarak görüyorum ben. Burada eğleniyorum sadece yani. Amaç o. Girdiğimiz gibi çıkalım, sorun yok.
Ya siz bayanların işi zaten çok daha zor yani. Bizler gibi değilsiniz yani.
Evet. Aynen.
İşiniz gerçekten zor. Çocuk var mı?
Var, bir kızım var.
Bak Allah bağışlasın.
Çok teşekkürler.
Kızınıza bakıyorsunuz, kocanıza bakıyorsunuz, her
Güzel ekran.
Evet, evet. O da Londra'da işte.
şeye bakıyorsunuz. Ha işte insan gelince biraz kafayı dağıtmak ister yani.
Yüksek lisansa gitti üniversiteye Londra'da.
Neyse, darısı benim kızım başına, kızlarım.
Şimdi gidersen beni orada götür diyorum, kızıyor bana.
E buradan ona da selam göndereyim.
Bir de oradaki makinalara bakalım.
İngiltere'de mi şimdi?
Evet Ezgi.
Evet.
Ezgi'yi çok öpüyoruz.
İngiltere'deki Ezgi'ye de buradan çok selam gönderiyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz vallahi.
Evet çok iyi ya.
Güzel ekran.
Vallahi iyi ki gelmişiz.
Evet, güzel ekranlar verdi vallahi Free Game'de.
Evet.
Ve sizi bitirdik ama.
Olsun. Sağlık.
<laughs>
Çok güzel verdi.
Yabancı değil. <laughs> Yabancı değil.
Aynen beraberiz.
İyi, çok güzel.
Çok güzel, çok teşekkürler.
Sizi tanımak, sizi tanımak çok güzeldi, çok keyifliydi. Şansınız bol olsun.
Bekliyoruz.
Evet. Teşekkür
Kocaeli.
Umarım daha büyüklerinde görüşürüz. Buradan Kocaeli'ne selam gönderiyoruz tekrar.
Evet.
Teşekkür ederim.
Çok
Görüşmek üzere.
Çok sağ olun.
teşekkürler. Sağ olun.